Kim o? Kimsin?
Abi. Az vaktin varsa konuşabilir miyiz?
Az mı vaktin varsa?
Yani az vaktin varsa konuşmayalım da vaktin varsa az konuşalım. Önemli.
Ha, konuşalım ya. Şey değil.
Olacak gibi değil abi ya. Ya ben müsaadenle bir tane çiğneyeceğim ya. Kusura bakma zaten sakızla saygı olmaz biliyorsun.
Tabii olmaz. Sen dal sakız mı çiğniyorsun ya?
Ha abi ekonomik.
Harbiden de ya.
Vereyim ister misin?
Yani sana kalmıyorsa ya sıkıntı değil ya.
Ya abi.
Ama
Afiyet olsun da onun da afiyeti olmaz tabii. Ya Mecnun abi. Ya böyle düşünüyorum, tartıyorum. Dediklerini de düşünüyorum vallahi. Dedim, vazgeçeyim dedim. Bırakayım dedim. Olacak gibi değil dedim. Üsteleme dedim. Uğraşma dedim. Kendine gel dedim. Uzatma dedim.
onu iyi demişsin ya.
Oğlum sen kimsin? Sen lastikçide çalışan gariban çırağın tekisin ya. Sana kim baksın ya? Senin şu tipine bir bakıyor musun sen ya? Kız sana bakar mı ya? Sen aynalara küs müsün acaba ya?
Ya o çok bana diyormuşum gibi oldu ya.
Ha.
Bana mı dedin acaba onu?
Abi <laughs> estağfurullah olur mu öyle şey abi? Ben kendime dedim.
Ha estağfurullah ya.
Da dedim dedim dinletemedim.
Ee?
E'si bu abi işte. O mavi gözlere bakınca sevdadan geçilmiyor be usta.
Oğlum sen iyice protest müzik yapan türkücülere bağladın ya. Ne demek istiyorsun ki acaba? Tamam seviyorsun anladık da hani ben ne yapabilirim ki?
Abi şimdi ben kendimi ifade edemiyorum ya. Sen gitsen, konuşsan diye düşündüm. Ya düşündüm ben bunu kime anlatacağım abi? Sana söyleyeceğim tabii. Benim bir tane abim var. O da sensin. Kimim kimsem yoksa ustam var dedim yani. Gidersin konuşursun diye düşündüm. Gitsen Leyla'ya desen ki Hidayet seni çok seviyormuş desen. Da çocuk mahcup söyleyemiyormuş desen. Ben bilemiyorum ki abi. Nasıl söylenir ki bu?
Nasıl söylenir ki abim bu? Nasıl söylenir? Ben böyle bir şeyi nasıl söyleyeyim? Ah canını yediğim ben ne yapacağım ya? Ben ne yapayım ya? Böyle bir şeyi nasıl yapacağım ben? Ah. Dede! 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 Onu nasıl yapalım ya? Oh, fantastic. Yeah.
Dede.
Vay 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 vay. Kimleri görüyoruz? Demek sonunda sen de düştün buralara. Ee, sana rakam vereyim mi? Rakam ister misin? Vereyim mi rakam? Rakam kesmedi seni galiba ha? O zaman şey yapacaksın. <clears throat> O kokulu silgiler var ya, ondan al bir tane kıza.
Bu neymiş böyle ya?
Silgi mi?
Ee, silgi. Sonra o şeylerden al bir de kalemler var. Hani var ya böyle allı güllü macun gibi böyle rengarenk böyle tüylü müylü falan, işte onlardan alacaksın.
Ya dede seviyorum ben bu kızı. Silgi ne, kalem ne ya? Olacak iş mi?
Ne bileyim evladım, şimdi ne diyeceğimi bilemedim ben sana. Yani ben sizin yaşlarda bu iş nasıl gidiyor, nasıl yürür, nasıl ilerler yani ben pek bilemem o tabii. Kaçıralım diyeceğim kıza ama. Hı, değil mi? Çok küçük kız olmaz. Hay Allah. Ne yapsak peki?
Dede.
Of.
Dede ne yapıyorsunuz burada ya? Hu. Hı. Alo.
O zaman bak şöyle yapalım. Ee, bak şimdi. Ben
Dede. Bak duyuyor mu hiç ya? Dede kime diyorum ya? Küs müyüz şu an? Asanı aldım diye mi acaba bozuksun bana? Dede. Adamın şey duymuyor ya. Herkes görmezden geliyor oğlum seni. Kimse seni düşünmüyorken sen niye düşüneceksin ki milleti? Neden düşüneceksin milleti? Yarın Leyla'ya rezil olur, sonra da basar gider buradan. Ne düşünüyorsun be?
Aa, çok özür dileyerek araya giriyorum. Ama çocuk zor durumda. Kendisinden gelmiş yardım istemiş. Bir abilik yapmasını beklemiş. Yani böyle bir durumda bilemiyorum ama bu şekilde kötü davranmak bilmiyorum da bana hiç doğru gelmiyor yani.
Konuşma oradan geri zekalı. Ne konuşuyorsun? Çocuğun aklını karıştırma, zaten iki gram beyni var. Onu da yiyecek orada. O ne yapacağını biliyor, değil mi?